Arkadaşlar, ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mega kutu açacağız. Ee, inşallah karakter çıkarsa karakter çıkartmaya çalışacağız. Burada elmasım olsa alabileceğim bir şey. yüz elli taşlık gece cadısı Mortis artı Mortis veriyor. Tabi bir de e, şapkalı Mortis var, onu da verecek. üç iki tane skin, iki tane skin artı bir tane Mortis gerçekten çok iyi. Hem de normalde bu zaten e, iki yüz, yüz elli taş. Mortis de üç yüz elli taş. Ama bizi bunların toplamını iki yüz elli taşa veriyor. Çok ucuz. Ama maalesef bizim elmasımız yok. Biz hiçbir şey alamıyoruz. Fakiriz biz. Burada ben e, yıldız puanlarımı biriktiriyorum. İstesem buradan da sizin için mega kutu açarım. Ama gerek duymuyorum yani mega kutudan. Çünkü bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Ama burada oyunun bana göre en havalı kostümlerinden, en havalı beş kostümünden bir tanesi olan beyaz Mecha Bo var. on bin yıldız puanı. Gerçekten yani çok çok güzel duruyor ya. Yani ne diyeyim. Bunu biriktireceğim. Ne kadar sürerse sürsün onu almaya çalışacağım yani, öyle söyleyeyim. Ee, benim şu an karakter çıkartma olasılığım çok kötü yani. Çıkacağını düşünmüyorum ama yine de açacağız yani. Çünkü mega kutu yani açacağım. Orada durarak mezara götürmeyeceğimize göre açacağız yani. Ee, zaten efsanevi gizemliye bakmıyorum. Vermez bunları. Biz destansıya şu an odaklanıyoruz. Çünkü destans vermeden gizemli ya da gizemli vermeden efsanevi biraz zor. Zaten olasılıklar da düşük. Şöyle bizim şu an e, destansı çıkartma oranımız sıfır elli sekiz. Çıkabilir mi? Çıkabilir. Olasılık kötü mü? Orta seviye. Biz şu an oranımızı biraz daha arttırmaya çalışacağız. Oranımızı arttırarak bir gün elbet destansı da çıkartırız. Zaten iki tane destansımız var. Ee, biz bugün Mega Kutu'dan inşallah bir destansı çıkar diye Mega Kutu açacağız. Ama ben şöyle diyorum. Belki bundan çıkmaz ama kutuları biriktireceğim dedim de ben onu bir dahaki Brawl Pass'i yapacağım arkadaşlar. Çünkü bir dahaki Brawl Pass'i biriktirebildiğim kadar otuza kadar biriktirip öyle bir video çekeceğim. Şimdi burada altı yedi tane kademe biriktirsen ne yazar Allah'ını seversen. Bu mega kutudan çıkmasa bu büyük kutu, bu büyük kutu, bu mega kutulardan bir tane destansının çıkmasını istiyorum. Ya da Brawl Pass'te. Zaten bir dahaki Brawl Pass'te inşallah en az bir tane falan destans çıkar diye düşünüyorum ama şundan da versem mük olur be kardeş. Şimdi ben bunu açarken böyle heyecanlanıyorum. Ama bastığım an beş yazdım öyle bir hayal kırıklığına uğruyorum. Mesela şöyle. Evet, bu şekilde. Ya bir de kullandığım karakterlerden versene ya. Bir, bir dakika. Rico ne abi? Bak Rico kullanmıyorum. Ben Rico'yu sadece e, Me- Mecha Bo'yu almak için on beş rütbe bile zor yapıyorum. Jesse çok nadir. Zaten ben Shelly'yi yirmi bir rütbe kasmışım. Ben bunu ne yapayım? Tek El Primo işe yarar. El Primo'yu da yirmi bire kasıyorum. Bir de Penny var. Penny. Penny ne abi ya? Allah'ını seversen ya. yüz altmış iki altın yine çok az.
Bir de iki yüz jeton katlayıcı. Bizim bu kadar heveslenerek biriktirdiğimiz mega kutu bu mu? Bitti. Bu mu abi mega kutu? Yemin ederim ben savaş kutusundan bir ile Frank'i çıkarttım. Savaş kutusundan daha mı çok mutlu oluyorum ya. Savaş kutusu gelince lan bundan bir şey çıkabilir diyorum. Mega kutu gelince zaten beş yazacak ama video çekeyim bari diyorum ya. Böyle olmaz ki abi. Mega kutunun ne seninki anlamıyorum. Buradan kim gelişiyor? Penny gelişiyor. Bu ne abi ya? Buna ben gidip yüz kırk altın veriyorum işte. Gereksiz. Ama veriyorum. Şu an öyle bir gaza geldim ki yemin ederim. Şunu da açasım geldi ama açmayacağım. Her şey senin için. Vallahi beyaz makaboyu biriktirmesem ben şimdi o bir şey almıştım. Ama şöyle size oyun içi bir göstereyim. Abi çok güzel ya. Eğer sizin de şu an en kötü yani böyle bir iki bin beş yüz yıldız puanınız varsa şimdi yine biriktirebilirsiniz. Bak bak. Çok güzel duruyor. Bakın yürüyüşü bile havalı lan. Ben zaten arkadaşlar şey yaptım. Bak bak. Ne kadar havalı. Uf. Çok güzel ya. Şuna bakın, sonunun gerek bile kalmadı. Çünkü ben size göstereyim, ben beyaz mekaboyu alacağım düşünerek dün meka ah meka ne abi? Boğa'ya şey yaptım. <gasps> Ben ne yaptım lan? Bana boğ verseydi keşke yani falan yerine. Ben bunu bu altını harcamayacaktım biliyor musunuz? Ben salam ya. Ben bu altını harcamayacaktım. Bo var mı lan dükkanda? Ben bo yani yedi tane daha bo çıkarttıktan sonra bo'yu altı seviye yapacaktım ya. Çünkü ben beyaz mecha bo için bo'ya güç puanı falan veriyorum bakın. Dün de verdim. Dün şunu Emz'e verdim. Emz gelişsin diye. Şuradaki yüz elli güç puanının hepsini de şeye verdim, bo'ya. Emz'e versem Emz bayağı gelişirdi ama ben istemedim.
You totally deserve that.
Şimdi Emz'i seçelim, sizlerle bir oynayalım. Emz çift hesaplaşmada iş yapan bir karakter. Tabi maplerine göre. Bu map bence Emz'in map'i değil. Bu map kimin map'i? Bu map Brock'un map'i. Ee, ondan sonra Arsiklet'in de map'i değil bura. Bura e, Brock'un map'i. Şeyin map'i bir de Colt'un falan map'i. sekiz bit de oynar burada. Ya abicim internet niye böyle yapıyorsun sen? Bakın internet bağlantımı şu yukarıdan görebilirsiniz şu an. Ama benim internetim çekmiyor. Niye? Niye çekmiyorsun ya? Şimdi ben noob zannedecek millet de beni var ya şimdi. Bunu ben bir keseyim arkadaşlar şöyle. Heh, tamam, internetim yerine geldi. Ya Rabbi. Ya internet niye böyle yapıyorsun?
Try some
Hesaplaşma kaldık ya. Ya çok iyi oynadın da vallahi. Abi ben çıldıracağım ya. İnternet şaka mısın abi? Şaka mısın abicim? Niye böyle yapıyorsun? Ya şu Elif kim abi? Kulübe salak salak kişileri alıyorlar. Bu kıdemli üye değil mi? Tamam ben bunu atayım bir ya. Bir dakika diğer hesabı geçeyim. Ben o hesapta başkan yardımcısıyım. Burada kıdemli üyeyim. Şu Elif ne, ne yapıyor ya bunlar? Niye salak salak kişileri alıyor bizim kulübü? Anlamıyorum ki. Kulübün içine ettiler gençler ya. Buradan ücretsiz ne var? Savaş kutusu. Evet değil. Bakın şu hesap o kadar şans ki daha süper ender şey duruyor burası. O kadar kötü bir hesaptı bura. Mekabo. Turuncusu ama beyazı daha güzel. Şuna bakın ya. Bu nedir abicim? Bir dakika. Ben bin kupa sınırı koydum kulübe. Adam gibi kulüp olsun diye. <clears throat> Kulübü var ya. Kız kız mıdır nedir bu? Niye ne bileyim almışlar kulübe. Salak salak kişileri kulübe alıyorlar. Ondan sonra kulüp batıyor abicim. Ondan sonra kulüpten çıkıyorlar. Yeni kulüp oluşturuyorlar. Zaten ben bu kulüpten çıkıp kendim bir kulüp oluşturacağım. O kulübü de size tanıtabilirim. Soru cevap videosu için e, yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz. Tekrar hatırlatayım. Şunu atın ya, Allah Allah. Rütbe düşür ya abi? Ama şunu rütbe düşürdüm. Ya arkadaki kişiye niye gönderdim? Şunu at at at. Salak salak yüz kırk dört kupa şeyler. Davet ben ne, ne yaptım malım ben ya. Gidip davet gönderdim ya. Neyse ben bu hesabı kullanmıyorum zaten. Abi şu görevler var ya benim ana hesabıma gelse. Bunlar ne lan? Sezonluk görev, soygun görevi var. Rosa, Tik, Bo. Ben bu görevlerin hepsini yaparım ama benim ana hesabıma gelmiyor nedense bu görevler. Bana gidiyor en kullanmadığım karakterin görevini veriyor. Burada vermiş Bull'un görevi. Ondan sonra ne güzel Brock'un görevi. Mis gibi abi. Hem de Brock'un haritası mük. Neyse I D'mizi değiştirelim. Ben evimizi biraz bir maç daha atayım sizlerle birlikte. Oradan videomuzun sonuna gelelim.
I'm so overpowered.
Ben bu videoyu Bir dakika. Ben bu videoyu ne zaman çekiyorum? yirmi beş Ağustos Salı çekiyorum ama bu büyük ihtimalle size yirmi yedi ya da yirmi altı Ağustos'ta falan gelir. Çünkü daha dün video yükledim. Video konusu çok zor
Time for a detox.
Şimdi bana diyeceksiniz ki her gün bir video demiştin, ne oldu ona diyeceksiniz. Gençler video bulamıyorum. Bak konu bulamıyorum. Niye bulamıyorum ben de bilmiyorum. Sıksana abi. Ben uzaktan bulmam lazım çünkü saniye başı hasar var. Git abi. Piper, Piper çok uzak değil.
I'm like feeling so attacked.
Uzaktan sıkacak gördüm. O Frank'i ben uzaktan yakaladım mı biter o Frank. Ama Piper da bizi bitirir. Bir dakika. Şöyle bir bakayım. Ben şu Frank'i şöyle bir... Hadi lan, hadi lan Frank. Tam Frank'i vuracağım da internet çekmiyor. Gel sen bana ya. Çık sen ne yapıyorsun burada kanka? Öleceksin. Bir takımı kendim aldım var ya. Neyse en azından onu beş üç yaptım ama. Bir takım aldım. Sprout sen ne yapıyorsun orada abi ya? Duvar arkasına geçmiş oradan atıyor milleti. Ama bak Nita gelecek.
I'm so gonna win everything.
Heh. Şunu şöyle bir şey yapacağım. Bakın iyi izleyin beni. Tamam o, o kendini gazı öldürecek. Ölür o.
I am so
Oğlum niye ona nişan almıyorsun? Yedi yükü var onun. Sık abicim. Allah kahretsin kesti. Duvar gitmeyecekti. Ben var ya orada çok gittim sekiz bit'in üzerine. Biraz daha sağ sol yapıp şey yapsaydım. sekiz bit'ten çekinip ultimi atsaydım.
They say
Oradan Sprout da o şeyle bombalasaydı ben de o zaten ultimle beş yüz beş yüz düşecek. İki tane sıksaydım oyunu alırdık da.
Does someone here unfollow me?
Bunların hepsini işte düşünemiyorsun.
Gotta get rid of that smell.
Bak ikimiz de bir şeye gitmiyor. Ya keşke şey olsa ya. Brawl Stars'ta e, takım arkadaşlarına konuşabilsek. Mesela ben onu diyeyim ki ikimiz aynı kutuya gitmeyelim. Sen o kutuya git, ben bu kutuya geleyim. Ama işte İngiliz var, o var, bu var. Oğlum bir dakika, bir dakika, bir durun. Sık abi. Benim canım çok kötü şu an. Şunun bir... Sık abi, tek vuruşu kaldı ya. Bizim de tek vuruşumuz kaldı. Çok güzel, o öfke bana gelsin. Yık abi. Şimdi gelsin. Aa dur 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 dur. Oğlum ben anladım onu yapacağını. Gebertirim ben onu. Kolay.
Time for a detox.
Bak çık bir başımdan ya.
Çık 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 oradan. Sık sık sık. Bu çok noob ya. Bu kim? Mega kutu kralı ya. Küfür ettirecek bana. Yürü git sen mega kutu kralına tüküreyim. Ya sıkışma orada. Sıkışma kardeş. Çık oradan, tamam. Adamsın. Çok güzel. O Leon öldü ölecek biliyor musun? Hop. Çok canları düştü ya. Ya Max'in tek sıkıcı kaldı kanka, ne yapıyorsun ya? İşte böyle noob'lar gelince oyun alamıyorsunuz ve çıldırıyorsunuz.
Does someone here unfollow me?
Emz'i beğendim mi? Emz e, çift hesaplaşmada iyi ama tek hesaplaşmada ne bileyim pek hoşuma gitmedi. Savaş topunda falan ultisiyle çok iyi iş yapıyor. Mesela alıyorsun takım arkadaşına veriyorsun.
So overpowered.
Adamlar biraz kalıyor öyle.
Gotta get rid of that.
Ulti bitene kadar biraz yavaşlıyorlar ve beş yüz beş yüz hasar yiyor. O güzel. Mortis Reis bana yardım edecek mi? Yok yok, bunun, bunun, bunun teki bu. Sık bir tane daha. Bari bir tane daha vur. Ben gözümün önüne bakmıyorum. Gitmişim Mortis'i izliyorum. Ölüyordum az daha. Ama baba affeder mi? Affetmez. Şimdi tak tak tak. Evet, affediyor böyle. Mortis. Çok yürek yemiş bu kardeşimiz ya. Ya abicim çok cesur lan bu. Bence bu kadar cesur olmaman lazım.
They say she's too wrapped up in herself.
Hii! Yanlışlıkla ultime bastım malım ben. Ya. Çok yürek yemiş ya bu.
I can finally breathe again.
Abi çık şuradan ya. Yok abi, yerlerde sekiz yükleri var. Benim arkadaşım çok yürek yemişti. Böyle kişilerle oynanmaz. Sanki elinde on seviye Leon, karşısında da bir seviye Poco var gibi adamlara dalıyor vallahi. Ama senin karşında bir var. Güçlü atışı var. Seni orada yavaşlatıyor. Sen nesin ki anlamıyorum yani. Mortis'in yani.
I'm only here for the trophies.
Acayip iyi bir karakter değil. Şimdi havalı bir karakter.
Try my new perfume.
Mortis. Ya bana öyle geliyor en azından. Ama bence çok iyi bir karakter değil. Savaş topunda iş yapan bir karakter. Kanka bir, bir tane kutuyu ben kırayım, bir tane sen kır. Ben bir yere kırmaya başlıyorum, sen geliyorsun. Ya pusan adamları sevmiyorum ya. Burada oyun oynuyorsun abi. Oyun nedir? Eğlenmek için oynuyorsun.
I can finally breathe again.
Pusup kupa kasınca ne yapacaksın kupaları? Mezara mı götüreceksin? Eğlen, eğlenmene oynuyorsun. Pusmuş oraya bekliyor. Ne yapıyorsun abicim sen? Abi bir durun ya.
Bir de atıcı geldi duvar arkası. Aa, ben ne yapacağım? Neyse. Abi video çok uzun oldu ya. Kahretsin. Ben hep diyorum video izlerken sıkılmasın, sıkılmayın diye. Maksimum on dakika, sekiz dokuz dakika yapacağım diyorum. Ben sizlerle konuşurken videonun akışına öyle bir dalıyorum ki gidiyor video. Bak on beş dakika olmuş yine. Sonra da işte az izliyorsunuz. Biraz destek olun bana, izleyin lütfen videolar falan arkadaşlar. Ya abi ben şunun üstüne üstüne gideceğim ya. Gel bir ya. Abi yedi bin yüz yirmi canım var. Bir korkma kardeşim ya. yedi yüküm var mı? Gel sen artık. Bir ölmeyi hak ettim be sen. Yarım saattir atıcılık yapıyorum bize. Tam yedi yüküm var. Nani'yi keser miyim? Keserim. Ben öldüm. Sık sık sık. Aman aman aman. Kim kazandı lan? Onun arkadaşı tam doğarken öldüğümüz için kaybettik. Neyse. Ben şu görevi de yaparım.
She's too wrapped up in herself.
Video dışı. Kaç ne kadar kalmış?
Hashtag haters.
Şansa çok az kalmış zaten. Onu bitiririm. Şunu da biraz rütbesini on beş yaparım bugün. Öyle de video biter. Neyse gençler, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Sizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.